Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Brawl Stars Dice oynuyoruz arkadaşlar. Bu arkadaşlar şimdi size bir şey demem lazım arkadaşlar. Birazcık üzüldüm bu şeyi görünce. Arkadaşlar ben bu oyunu tamam mı çok eskiden oynardım arkadaşlar. Ve çok severdim arkadaşlar. Ama maalesef sürekli hep yendiğim için oyunu maalesef silmek zorunda kalmıştım. Arkadaşlar şimdi yeni gelen güncellemeleri gördüm, şok geçirdim, bayağı üzüldüm. Neyse baksanıza oyuna baksanıza, bu eskiden bunu oynayanlar var mıydı bilmiyorum. Eskiden ben çok oynardım ama bir güncelleme gelmiş arkadaşlar. Ben güncelleme gelsin diye yalvarıyordum. üç yıldır hiç oynamadım arkadaşlar. Ama baktım güncelleme yani bakın güncellemeye bakın. Şuna baksanıza arkadaşlar. Bu güncelleme bende yoktu. Hiç yoktu. Abi gördüm, hala şoktayım şu anda. Yani keşke ben bu oyunu oynasaymışım. Öyle güncelleme gelseymiş. Neyse video like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hemen başlayalım. Abi şaşırdım şu anda, neye tıklayacağım ki? Oyun çok şey şu anda. Abi çok güzel ya. Bu ne? Abo, abo ağlayabilir miyim ben biraz? Arkadaşlar ben birazcık ağlayacağım. Arkadaşlar çok like gelirse hilesini indirebilirim. Yorumlara yazın arkadaşlar, hadi. Hilesini indireceğim arkadaşlar. Cidden ama hemen değil tabii, birazcık öğrenelim. T buz. Game Grab. Mantıklarım ne şimdi? Elmas mı toplayacağız burada? Hiç bilmiyorum. Oha şuna bak. Başlangıç şeyi bunlar hiç yoktu, ben yok. Bunlar hiç yoktu arkadaşlar. Şimdi baksanıza güncellemeye ya, neyse. Loading. Elmas kapmacaya girdik de Allah Allah, nasıl bir oyun ki o? Ha, ne oldu şimdi? Ha yine aynı. Elmas kapmacaya girdik. Birazcık farklılık olsa diyeceğim de. Ay giderken elmas mı topluyoruz? Anam canım gitti. Allah öldük. Aa yeniden doğduk. Allah. Vururum lan kafanıza. Yeah. Bam, viu, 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 viu. Abo yine öldüm arkadaşlar. Burada üste giderken arkadaşlar elmaslarımız artıyor. Üste bakın. dört oldu, beş oldu. Şimdi ona bakacak zamanım yok ama. Zorlaşmış diyeceğim. Oha. Hadi geçeceğim ben buna. Evet. Yay.
Ama çok kötü ya. Öldüm. Oyun donuyor. Oyun donuyor. Donma. Epe, çok zor. Arkadaşlar ben bu oyunu oynamadıktan sonra bu kadar zor muydu be? Tam yanından zıplayacağım. Böyle iyice gelsin. Uy. Annem de içeride şarkı açmış. Neyse. Arkadaşlar. O ne ya? Öldüm ya. Size bir şey diyeyim mi? Öyle bir değişik, yemin ediyorum arkadaşlar. Ben bu güncellemeyi ilk defa görüyorum. Yani tam bir tane oynamış olabilirim videoya başlamadan önce, tamam. Ama arkadaşlar cidden daha yeni açtım, yemin ediyorum. Daha bir tane oynadım, yemin ediyorum. Oy, çok zor arkadaş. Neyse arkadaşlar anladınız. Bu çok zormuş. Ben girmek istiyorum. Gitmek istiyorum. Şeye girelim. İyi. Anam on bir kupa. Oğlum bizim zamanımız eskiden arkadaşlar kupa değil böyle altın mı altın mı ona karakter açıyordum. Şuna baksana ne kadar değişmiş. Kutu açalım ben. Normal Brawl Stars'tan nereye gelmiş? Aa, karakteri açtım. Ama birazcık daha böyle güncellemeleri şey olması lazımmış arkadaşlar. Baksana koltuğun tipe baksana. Yani birazcık daha şey olsa iyi olurmuş. Yani çok garip şu anda. Yani birazcık daha şey olur inşallah. Şunlara baksana. iki bin bu ne ki? Bu iyi. iki yüz elli. Aa, elmas da var oyunda. Vay. Elmas nasıl toplayacağım lan ben? Şu ne? Mouse yeri var. Ha, bu şeydi. Seçtim. Game Grab'a girmeyelim. Normal şey girelim. Hesaplaşma var artık, bilmiyorum. Açılması birazcık uzun sürüyor. Ama şimdi sürmedi. Yani böyle çok büyük sıkıntıları yok da birazcık var. Bu ne ya? İyi ateş ediyor. Bu ne oğlum? Yerdekiler ne? Biu. Biu. Ölme, ölme. Yok ya, ölmem. Dediğim anda demedim bile yani. Aslında kolay. Kolay dedim, şov ağzımı açmadım. Tamam, zor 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 diyelim. Zor deyince bakın nasıl yeniyorum. Şov ağzımı açmasaydım çok iyiyken çektim. Şov ağzımla kapışıyorum.
Oğlum yapmayın lan. Vururum lan hepinizi. Video like atmayanları, abone olmayanları vururum. Ah vurdular. Beni vurdular ha. Attınız mı lan like? <laughs> Şakasına diyorum tabii ki de. Arkadaşlar çok güzel değil mi ya? Hiç konuşmasak. Oha be. Oğlum bizim zamanda et, Colette bile yoktu yani. Eskiden Colette bile yoktu. Ha, ha yeter be. Ama bayağı kupa kastım herhalde arkadaşlar, bilmiyorum. Evet gerçekten arkadaşlar çok kupa kasmışız, on beş kupa. Oğlum bir kupa ekleseydiniz lan bari ya. Şey daha mı iyiydi? Şunlar ne? T abi çok değişik bir oyun. Şunu acaba? Game menu Nikki Chris at com neyse. Ne? Go. Bu ne ki? Ana YouTube'u açtı bize. Ne ki arkadaşlar bu? Allah Allah, bize bir YouTube kanalını açtı ama bilmiyorum artık. Neyse şeye girelim. Tamam bunu gördük. Next. Bu neymiş? Oğlum tüm tuşları ellemeseydik be. Oturum açmamı istiyor burada. Ay oturum mu açıyor? Login ne ya? Hmm, Furkan on beş kupa. Boss level. Boss level. T base dört yüz kırk yedi. Allah Allah. Play. Colt'un böyle ateşleri seviyorum. Çok güzel vurmuyor ama. Arkadaşlar ben bu videodan sonra şey yapacağım. Arkadaşlar yorumlara yazın, hilesini indireceğim bu oyunun. Hadi bekliyorum. Abo. Abone olmayı da unutmayın. Ben gittim.
dört yüz kırk yedi ne? En yüksek aldığım skor mu acaba? dört yüz kırk yedide yoksa oyun bitiyor. Bakacağım da. Şov ağzımı açayım mı arkadaşlar? yedi yüz seksen cik canım kalmış. Şu an değmemek için yukarı bakamıyorum. dört yüz kırk yediyi geçtim. Ne oldu? Aha. Ne olduğunu bilmiyorum. Abi bu eskiden de böyle bir tane güneş gibi bir şey var, tamam mı? O çıkıyordu arkadaşlar. O bizi kovalıyordu böyle ya. Aha, öldüm. Çok mu kupa veriyor? Ee, en yüksek yaptığımız skor. Şu an bana diyor ki arkadaşlar burada sekiz yüz elli üç tane şey, en iyi rekorum şu an oymuş. Onu geçmem lazım şimdi. İyiymiş. Söylemeseymişler keşke. Çinlerimi tepeme çıkartırım bunlar. on dokuz kupa mı? on beşlik, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, dört. Bir saniye, biz on beş kupa mıydık arkadaşlar? Bir saniye. on altı, on yedi, on dört kupa mı gitti ya? <laughs> Ama o karakterleri çıkaracak Furkan değil mi arkadaşlar? Ve bu oyun nerede bitiyor? Güzel soru, nerede bitiyor? Bunun finişi var mı? Arkadaşlar biraz like isterim, yoksa ölürüm. Like atan, like atmayın. Şaka şaka atın. Atın tabii ki de, şaka yaptım. Atın atın. Umarım arkadaşlar hoşunuza gitmiştir bu oyun. Benim çok gitti. Şu an bir şey diyeyim mi? Akşama kadar böyle zıplayabilirim. Bunun kodları da varmış, hileleri de var. İstersen bu hilelerini indirebilirim arkadaşlar. Daha konuşmadık yere. Videoyu kayıta bakayım. Ha, birazcık geçmiş. Neyse videoyu kapatalım mı? Dönüyor mu bu karakter? Yok. Üstüne tıklayınca direkt açılıyor. Abi benim zamanımda ne yoktu biliyor musun? Bull yoktu. Brock yoktu. sekiz Byte yoktu. Stu yoktu. Piper yoktu. Bibi yoktu. Edgar vardı. Mortis yoktu. Max, Max yoktu. Crow vardı. Amber yoktu. Colette yoktu. Bir de bu ne? İşte bu yoktu. Bir de buz yoktu. Ay buz vardı. Dört karakter vardı sadece arkadaşlar eskiden. Şimdi baksanıza on altı tane karakter eklenmiş. on sekiz aslında da. Yok on sekiz ne bileyim ya.
on dört karakter mi kalıyor bana? Neyse arkadaşlar son son zamanımızı da sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Yani on altı karakter var. Biz iki tanesini açmışız. Geriye on dört karakter kalıyor. Neyse sonraki videolarda görüşmek üzere. Çok like gelirse devamını çekeceğim. Hoşça kalın. Ben birazcık daha oynayacağım bu oyunu. Bay bay. Arkadaşlar yanlışlıkla videoyu kapattım. Ay durdurdum. Bay bay arkadaşlar.